Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmik helvası yapacağız. bir kilo ince irmiğim var. üç su bardağı süt, iki su bardağı su, bir su bardağı zeytinyağı, bir kilo toz şeker, iki yüz elli gram margarin ve bir tane vanilyamız var. Ayrıca üç paket çam fıstığım var. Bunları küçük bir tavada önceden kavuruyorum ve kenarda bekletiyorum. Yayvan bir tencere alıyorum. İçine margarini ekleyip bunun erimesini bekliyorum. Çok derin tencerede yapmayalım. Bu şekilde bir tencere yeterli oluyor. Gayet güzel pişiyor bunda. Yağımızı eritirken bir su bardağı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve tamamen yağımızın erimesini bekliyoruz. Bu kıvama gelince irmiğimizi yavaş yavaş döküyoruz ve yağ ile iyice karışmasını sağlıyoruz. Burada yağ ile irmiği birbirine iyice karıştırıncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Kavurma işlemimiz önemli. on beş dakika en az sürecek bu kavurma işlemimiz. Başından ayrılmıyoruz. Sürekli karıştıracağız bu şekilde. Yanmamasına özen gösteriyoruz. Bu kavurdukça rengi değişecek ve güzel bir helva rengine dönüşecektir. Evet, bu şekilde bakın, rengini iyice aldı irmikler. Sürekli karıştırıyoruz. Bu işlem önemli. Ve elli gram kadar tereyağı ilave ediyorum. Bu da tepeleme bir yemek kaşığı civarında. Tereyağım da eriyinceye kadar yine karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi çam fıstıklarımı ilave ettim. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Toz şekerimizi ekleyelim. Önce böyle bir yarıdan fazlasını önce ekliyorum. İrmikle birbirine geçinceye kadar. Daha sonra kalan şekeri ilave ediyorum ve hepsini birlikte yeniden karıştırıyorum.
Şekerimizi ekledikten sonra şimdi sütümüzü ve suyumuzu ekleyeceğiz. üç su bardağı süt. Ben paket süt kullandım. Elinizde normal süt varsa onu da yapabilirsiniz onunla da. iki ve üçüncü süt bardağını ekledim. üç bardak süt. Şimdi de sularımızı bir, ikinci su bardağını da ekleyelim. Evet. Şimdi güzelce bunları birbirine karıştıracağız. Vanilyamızı da ekliyoruz. Bütün işlem tamam. Şimdi sadece düzgünce karıştırıp bunları helvamızın olmasını sağlayacağız. Hiç bırakmıyoruz karıştırma işlemini. Ocağımızın altı harlı ateşte şu an. Kavurma yaparken kısık ateşte yapalım. Bütün malzemeyi ekledikten sonra da ateşin altını biraz açalım ki koyulaşmaya başlasın helvamız. Toplanmaya başladı. İrmik suyu ve sütü çektikten sonra katı bir hale gelecektir. Dibi tutmaması için bu işleme devam ediyoruz. Toplam olarak yaklaşık otuz otuz beş dakika sürüyor helvamızın başlayıp ve bitmesi. Kenarlardan ayrılıyor bakın, artık tencereden ayrılıyor. Kenarlardan yapışması yok, dibe yapışması yok. Gayet güzel bir şekilde. Evet. Mis gibi helva kokuyor arkadaşlar şu an mutfak. Mutlaka yapmanızı öneriyorum. Çok güzel bir helva oluyor. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz ve demlenmesi için bırakıyoruz. Kapağını kapatıp dinlendirmeye alacağız. Yaklaşık yirmi dakika kadar dinlendiriyoruz ve daha sonra e, servise başlayabiliriz. Mutlaka dinlendirme işlemini yapalım. Evet, bakın helvamız tam yenme kıvamında. Diyen olan arkadaşlarımıza kolay gelsin diyelim. Helvamızın görüntüsü de böyle. Bunu bir kalıba döküp üzerini de cevizle süsleyelim, tarçın ilave edelim ve afiyetle yiyelim.